Merhaba tüm bahis ve şans oyunu tutkunları. Bugün Solte kayıp bonusunu nasıl alabileceğinizden bahsedeceğiz. Kullanıcılarına kazanç ve kayıpları telafi etmek için birçok fırsat sunan popüler bir platform. Eğer kaybettiğiniz bahislerden sonra bir kısmını geri almanın yolunu merak ettiyseniz bu bölüm tam size göre. Sol, cömert bonus programlarıyla tanınır ve kayıp bonusu bunlardan biridir. Bu bonus, başarısız bahislerden sonra harcadığınız paranın bir kısmını geri almanıza ve oyuna taze bir başlangıç yapmanıza olanak tanır. Peki bu bonusa nasıl sahip olabilirsiniz? Öncelikle Solte kayıtlı bir kullanıcı olmanız gerekir. Henüz kayıt olmadıysanız bunu yapmanın ve yeni oyuncular için hoş geldin bonusu almanın tam zamanı. Kayıttan sonra bonus alırken sorun yaşamamak için profilinizde gerekli tüm bilgileri girdiğinizden emin olun. Daha sonra bahislerinizi takip edin. Solte kayıp bonusu genellikle belirli bir dönem boyunca kaybedilen bahislerin toplamının bir yüzdesi olarak verilir. Kampanya koşullarını dikkatle inceleyin. Genellikle bunları web sitesinde veya mobil uygulamada promosyonlar bölümünde bulabilirsiniz. Koşullar yerine getirildiğinde bonus hesabınıza otomatik olarak veya destek ekibine başvurduktan sonra yatırılacaktır. Bunu kayıplarınızı telafi etmek ve favori spor veya oyunlara bahis yapmaya devam etmek için kullanın. Daha fazla oyun ve bonus fırsatı arayanlar için sizi kasigram.com sitemize davet ediyoruz. Burada inanılmaz promosyonlar ve bonuslar sunan en iyi kasinoları bulacaksınız. Her yeni kasinoya geçişte size cömert bir hoş geldin bonusu hediye edeceğiz. Bu da oyununuzu daha heyecanlı ve karlı hale getirecek. Modern oyun platformlarının sunduğu tüm avantajlardan yararlanmayı kaçırmayın. Kanalımıza abone olun, beğenin ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Size bol şans ve büyük kazançlar diliyoruz. Bir sonraki görüşmemize kadar hoşça kalın.